Gotta go.
Market tamam.
Go, go, go.
Wall B.
Gotta go.
Market.
Watch out. I'm out of here.
One market. Two market.
Reloading. Gotta go.
Both city.
One enemy remaining.
Move. I'm out of here. Go, go, go.
Moonlight, moonlight, what moonlight, moonlight.
Again.
Vallahi billahi moonlight. Xerox, hayatında bir tane özel gücün olacak. Bu özel gücün ne olmasını isterdin? Herhangi bir şey olabilir.
Işınlanmak.
Vallahi mı? Ama ışınlanırken gümrük kontrolünden geçiyorsun yani. Öyle istediğin ülkeye ışınlanamazsın.
Öyle bir şey yok abi. O ne amına.
Öyle. Öyle İspanya ışınlanayım tak İspanya'da olmuyor.
One chicken, chicken tiles, tiles.
Reyna Raman'dan. Ben öyle kabul etmem. O neymiş ya?
Vizenin olduğu yere ışınlanabiliyorsun yani.
One enemy remaining.
Can you heal?
<laughs> Türkiye şartlarında süper güç mü?
<laughs> Biraz öyle.
Sen ne olmasını isterdin?
Vallahi ışınlanmak olabilir ya.
Türkiye içerisinde okey.
Ama benim vizem var. Tak mesela elimi şıklatıyorum, Almanya'dayım. Tık bir anda Sydney Sweeney'nin yanındayım mesela.
Harika One close market.
harika.
Ben bu aim'imi gerçekten
I need heal stage please.
bir tanesini vursaydım keşke ya.
Guys, Deadlock B player, Sova A player. Deadlock always fall B but can push careful.
Flank, right?
One enemy remaining.
Nice. Well, then Deadlock A guys, I think.
Let's go with that.
Nice.
Görünmezlik de fena olabilir aslında.
Yok be.
Ama görünmezlik çok şey yani. Ne yapacağım oğlum görünmez olup ama.
Ne yapacaksın abi millet?
Uçmak da olabilir belki.
Şey olabilir aslında. İnsanların zihnini okuyabilmeye bak.
Oy ama bu şey değil mi? Çok şey olur ya. Çok overthink olursun. Herkesin düşünsene senin ne hakkında düşündüğünü biliyorsun.
Yeah, one on my cam. He's full flash.
Nothing elbow.
Korkunç bir şey bence o.
They can go back, I think they'll play.
Deadlock dead.
Sova picking.
One more push.
One more neon neon.
3 body attı vay anasını. Tak tak tak. Tak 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 kapıda kim var?
One enemy remaining.
Uy. Uy nice oğlum. Süleyman, ay Süleyman dedim. İbo sen bana rövaç kanka boş ver. Sen oldu.
Yeah, save me.
Spike down mid.
Three mid.
Have the spike.
Last player.
Zamanda yolculuk yapsam ileriye mi geriye mi gidersin, tarih ver.
Behind.
Zamanda yolculuk yapsam geriye giderim ya.
Amına hemen gelmiş.
Geriye gidip doğru kararları verirdim.
Think just wait A then.
Kendi hayatımda. Ya bir kere gidebiliyorsam orası ayrı da bir sürü bir kere çok hızlı gidebiliyorsam.
Yeah, they just mid.
Gerçi yo. Geriye gidip hafızam kalıyor mu ama?
I don't come
Bende önemli olan o. Aynen o hafızayla mı gidiyorum? O hayvanları kontrol edebilmek.
Çok saçma bir özellik. Hiç
E tamam, ışınlanmak yok, uçmak yok, şey yok, görünmez olmak yok.
Tamam.
Ne seçersin?
Zihin okuma.
Zihin okuma çok korkunç oğlum ya. Bence sen biraz şey bakıyorsun olaya.
I'm out of here.
Yo yo yo.
One left. Only deadlock, guys. Only deadlock. You can just go left, I think.
I'm out of here. Shortcut.
Side deadlock.
Short.
Vay bir yere gel.
Player standing. Team Ace.
Well, one eye. One B main.
I break, wait.
Go destroyed. Gonna go B. Wait, don't peek, man.
I'm out of here.
Go,
go, go. Stop it.
Mesela ne diyeyim ki buna? Stunlı, tekli adam zıplıyor bana one tap atıyor.
Down B.
Peki wall kırılmadan gidiyor.
Last player standing.
Ya ne diyebilirim ki mesela hani ağlamayayım, mızmızlanmayayım, yorum yapmayayım da bu ne kanka ya?
Sage, why did you peek, bro?
I'm out of here.
Two A. I good for.
Take this. I'm out of here. Shortcut. Here we go. Down.
He's well elbow. He was elbow. Elbow, elbow.
Minus 40.
Spike down A.
Too slow.
Short one.
Out, out.
Both A, both A. One more.
Oğlum nereye gidiyorum?
Go B.
Nereye sıkıyorum ben? Nereye sıkıyorum ya? Ballık bende.
Where is my gun?
Unlucky, bro.
One enemy remaining.
He is actually 1 HP, guys. How much you hit neon?
54.
Oh, then net.
Valorant karakterlerinden birinin ultisi sahibinin neyi seçerdin? Omen ultisi.
Nice.
<laughs> Aa, Sage ultisi de fena olabilir ha. Atamı canlandırırdım ya. Ailem ben ailemden. Allah korusun. Bir vefat etse onu canlandırırdım.
I'm out of here.
Careful mid. Push.
One mark.
Spike drop. Reloading. I have the spike.
Süleyman salla artık kanka. Vallahi baydı bu sene Hitwatch'lar ya. Of. Şunu amına niye bekliyoruz ya?
Go, go, go.
Arada bir yapılır da sıktı artık.
Savaş. Reyna, Reyna, Reyna close.
Go, go, go. My territory. My I have them now. Gotta go.
Spike down A.
NT deriz. <clears throat> Olabilir. He's close by the way, still picking.
Wait.
Camera taken out.
We can still go B try.
30 seconds left.
Time.
Aha ne oluyor lan? Bug'a bakın. Deadlock görüyor musunuz sağda? Aa, bug değilmiş oğlum. Öndeymiş adam gerçekten.
Last player standing.
Ah, city. What?
10 seconds left.
Site'deki adam. Ne görüyorsun? Hayal mi görüyorsun ama?
Şurada bir 7-5 mentali toplar bizim. Pistolle 9-5'e çeviririz.
Fight. Go, go, go.
Sava drone tamam.
Deploying drone. Enemy tag.
Gotta go.
Reloading. Reloading.
Go, go, go!
Scanning ahead.
30 seconds left.
Güzel. Fight yiyeceğim bununla.
They're dead.
Last player standing.
Yine de bizim şans yüzümüze güldü. Cemal ayakkabı numaranı niye yazdın oğlum?
3A, 3A, 2 blinded.
2B main.
2B 2A, let's go top mid, top mid, top mid. Let's go top mid.
Out of charges.
Top mid to A guys. Let's go.
Gotta go.
Only one A, only one A, only one A.
I don't see short, I don't see short.
Come, come A, come A.
Reyna was here.
Healing you.
Yeah, come.
2B,
Yeah, I said.
2 mid, 2 mid, 2.
I'm
One more.
Gotta go.
Can be.
Silah değişti buraya geliyor.
One enemy remaining.
Okay.
Nice. They break my cam.
Top mid picking, top mid picking boys.
Don't pick, don't pick, don't pick.
One is OP, one more.
They might push A, no?
Yeah.
One B picking. He's alone B, I think.
Let me pick top mid.
Two mid one. Deadlock and Rain.
Reyna B, Deadlock, I don't know.
Reyna top mid, Reyna top mid left side.
Wait, guys, I can ult.
Yeah, go ult. Wait for ult.
But they can go A push.
Yeah, I will check A push.
Go, go, go. My ult's ready.
Top mid. Two.
Ah,
I'm going A.
One enemy remaining.
Stop it.
Ya hayır ya. Keşke ulti bassaydım. Bak 7-5 dedim.
Şu an 7-5.
9-5 pistolle fena bir şey olur. Snowball efekt olur.
Insta flash.
Revealing area.
One's coming back to A main.
No. One aim close. It's mid a lot.
B.
Bad move. Watch out! I'm out of here.
Ama ben görevimi yaptım.
Spike down B. Last player standing.
Yapma lan oğlum.
Ne yapıyor ya?
Shit.
Spike planted.
I'm out of here.
2A.
I can flash.
Dronings.
Spike down A.
Minus 50.
Last player standing. One enemy remaining.
Let's go Outlaw, left side elbow. Outlaw.
He's out low.
Gotta go. Heads up. Take this. Go, go, go.
Let's can heal.
Middle.
Go, go, go.
Let's become 1, 2, 3.
Two market.
I'm out of here. Shortcut.
In market one.
Spike down mid.
Oğlum. Çok mu şanssızım ya? They can go top mid from market.
One enemy remaining.
Goodbye. No more charges left.
He can come from... You saw him, bro.
Yeah, side.
B side, he's B side.
Cage triggered.
He could be inside cage.
City.
Nice. Yo, tam bir şey yapacaksın, götten yapana mermi iniyor. Murphy'cim benim hep öyle oluyor zaten. Anlamıyorum yani. Bir nazar var. Vallahi bir okuyup üflerseniz güzel olur yani. Var bir nazar. Yani wall attım. İki kişi wallbang yedik. Anla ki ne diyebilirim ki buna yani. Herhangi bir yetenekle alakalı bir şey değil. Adam vuramadığım bir konu değil. Pozisyonla alakalı bir şey değil. Adam smoke'a sıktı. İki kişi öldük yani. Anla ki.
B main.
Bye-bye.
Watch out!
Stun, stun. I saw stun. One market.
Spike down.
Nice, last main.
One enemy remaining.
Bomb market.
Bomb market.
Is that B main?
Yeah.
Cypher yapma Cypher ya.
Four bullets
He can go to mid. So as well. Mid'e gidiyor galiba.
I go mid. Have drone?
No.
I have mid. Wait.
Yeah, he's going A. Tam A'dan dolaşabilir diyecektim.
Top mid.
Nice. Oha, nereye gitmiş ama?
Tam A'ya gidebilir diyecektim. Yapar mı öyle bir şey diyecektim de A'dan gitse bile nereye dolaşacaktı ki yani.
Çok ekstra yaptım ama. A'dan gelmiyor.
Phantom mı Vandal mı? Abi zor soru ya. Ya Entry oynuyorsan Vandal. Ama Entry dışı herhangi bir şey oynuyorsan direkt Phantom bence.
Many middle.
Middle.
Mid and B.
Many B.
So I leave market.
I'm out of here. Back off.
Öl lan.
Last player standing. Spike down B. Spike planted.
Ya ne yapıyor? Salak.
Bekleseydin lan biraz keşke. Acele ettim biraz. Nasıl veriyoruz oğlum bu eli ya?
Ekolardı, gene eko gitti. <laughs> Ekolar, ekolar, ekolar. Omen, don't paranoia insta bro.
Go, go, go.
Just the one way. Ne yapıyor bu Merel?
Many middle. One B main. Middle B main. Market inside. On my cam, look, look.
Salak ya.
One more 80, Reyna 80.
My turn. I'm out of here.
Market.
Watch out. Here we go.
Spike planted.
Territory, my rules. I have them.
Ne? Ulti yakınımda bile değildi ya.
Last player standing.
Ya boş yapıyor arkadaşlar. Bu arada ben o ultiyi yemedim. Yani kim ne derse desin bilmiyorum ama.
Scanning ahead.
Allah
In top mid.
On top.
2A, 1 top mid. Two mid.
Market. Maybe middle, careful.
Two on me. Two B main.
Go B Sage, go B Sage, go B, go B.
I'm out of here.
Two B.
You have cam Cypher.
Oğlum.
Bu ne amına koyayım birader.
Go, go, go.
Well played guys.
Spike planted.
Go, go, go. Gotta go. Hi. Let's go. Shocking.
One enemy remaining. Last player standing.
Abi iki entry ile başlıyor.
Ya 5 ve 3 yani ne alaka ya amına
Aha.
Go, go, go.
Ya beyler bayanlar gerçekten oyunu oynamaya Arta neler spamlamış bu arada böyle ya. Hiçbirini yeni görüyorum. Hani inanarak boş yapıyor.
koyayım. Drawing market.
Gotta go.
Two A close.
One top mid close, they smoke. Top mid yürüyecek.
A main one, two.
Taken out. This. I'm out of here.
Two elbow.
Hemen go back. No, it's
Elbow close. Pikliyor iki elbow.
30 seconds left.
Get lost.
Aynen kanka. Ben tap at direkt.
Spike planted.
Bu nasıl bir oyun kanka? Ne yapıyorsun?
Last player standing.
Ya EP falan değil arkadaşlar ya. Tam tryout attığım takımlardan biri ama. Hadi bunu söyleyeyim. O takıma gitmiyorum yani.
One enemy remaining.
4 tane falan 3 vurduğum round var. Hepsini kaybettik.
Go, go, go.
I can't close. Many market.
I'm out of here.
Sata senin var ya o götünü. Oyundan kopardım beni yaza yaza ya. Yok. Revive me.
Spike planted.
Your duty is not over. That's
One enemy remaining.
Shocking.
One enemy remaining.
I'm out of here.
Benim stun kopardı.
Lan yardı.
Kendim de gidemedim stun'dan dolayı.
Out of charges. Go, go, go.
B, B, B.
Kanka ben niye her el B'ye gidiyorum ki bunlar da A gidiyorum bunlar B'ye gelirken ya.
B.
My territory, my rules. Running low.
O bana değseydi bu arada cıngar çıkarırdım.
Spike planted.
Enemy down. Deploying drone.
Gotta go. Take this.
One enemy remaining.
One more B main last. You have a smoke for the bomb.
Nice.
Nice.
I'm watching.
Many A, Sova mid.
I call mid.
Spike down A.
Nice.
Buffet, buffet.
Ben ranked atıyorum bay bay. Bu saatte ne ranked'ı lan, git yat. 5Q mu atıyorsun?
Hold elbow.
Vallahi ranked'a girmiş lan. Yalan söylemiyor. İlk defa adadan yalan bir şey duymadım. İntikam peşinde şaka yaptım zaten. Evet açıyordu da işte yani bayağıdır açmıyor anlamında söyledim.
One enemy remaining.
On T-spawn.
T-spawn?
Yeah, he was here.
Okay.
Ya merhaba.
4 ultiye karşı 0 ulti. Bakalım buranda alabilecek miyiz?
<laughs> Oo, 12-12 yazdım o zaman buranda. Kafadan böyle bak düşünmeden 12-12 yazdım maça. Hani düşünürsem çünkü 13-11 yazmam lazım. Düşünmediğim için 12-12.
Düşünmeden 12-12. Ben okeyim bu arada.
I'm out of here.
If it's B, can you smoke please? I have cage for side.
Yes.
Styles Styles.
Thank you.
I'm out of here.
One B main. One B main. Drone in B, I need smoke.
Gotta go.
Two mid.
Spike down B.
Come Deadlock and Reyna. Sağda.
Kanka dünyanın en iyi oyuncuları olabilir mi bunlar ya?
Ay kaldırdığı yere bak. Kafam koparacağım şimdi.
One enemy remaining.
He was alone. Anan anan.
Nice guys, GG.
Nice.
Yani 32 vurdum.
Defenders win.
Nasıl vurduğum hakkında en ufak fikrim yok bu arada, biliyor musun?
GG, sorry for bad game, guys.
Hani 32'ye ne ara ulaştım ben? Ha şu, <laughs> haberim olmadan 32 vurmuşum.
Haberim olmadan habersiz tam almış.
Ne şu maçı kazandığımız için keyfim yerine geldi. Bir maç daha oynarım bunun üstüne. Hani muhabbet ede ede 32 vurdum harbiden ama.